Şampiyonluk yolunda pazar günü sen de statta ol, takımını destekle. Sen yoksan bir kişi eksiyiz.
Bu zamana kadar bizi yalnız bırakmayan öncelikle Afyon grubuna ve bütün taraftarlara teşekkür ederiz. Bu önemli maçta da gerçekten büyük bir şekilde desteğe ihtiyacımız var. Bizi yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz. Ama herkesin gelmesini istiyoruz. Bu sefer gerçekten daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Bizi yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz. İnşallah hafta sonu galip geliriz ve onlara armağan ederiz.
Hafta sonu oynayacağımız Serik Belediye maçında büyük Afyonspor taraftarını yanımızda görmekten çok mutlu oluruz. Hepinizi maça bekliyoruz. İnşallah maçı kazanıp sizlere armağan edeceğiz. Teşekkürler.
Bu özel ve önemli günde bizim bütün taraftarımız ve Afyon halkını maça davet ediyoruz. Bizi yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz ve tam destek, hep destekle arkamızda olmalarını istiyoruz. Herkesi maça bekliyoruz.
Şampiyonluk yolunda sizleri hepinizi bekliyoruz. Afyon halkını bekliyoruz. Sizlere gerçekten bu maç çok ihtiyacımız var. İnşallah kazanacağız. 3 puan alacağız.
Selamun Aleyküm. Ben Thomas Apatadze. Bu hafta Serik maçı zor hafta. Taraftar görmek istiyor. Tribün doldur istiyor. İnşallah şampiyon. Afyon 3. Lig.
Yapacağımız Serik maçına tüm halkımızı davet ediyoruz. Bundan önceki maçlarda olduğu gibi yine bizi yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz. Hedef 10.000 diyoruz. İnşallah hedefimize ulaşırız. Arkamızda olsunlar çünkü taraftarımızın desteğine çok ihtiyacımız var. Şimdiden herkesin ayağına yüreğine sağlık diyorum. Pazar günü herkesi maça bekliyoruz.
Bu zorlu maçta bütün Afyon halkını erken final niteliği taşıyan bu önemli maçta stada davet ediyoruz. İnşallah hafta sonu stat tıklım tıklım olur. Hep birlikte alınacak galibiyeti kutlarız.
Öncelikle Afyon şehrinin, Afyon halkını bu hafta sonu Serik'le oynayacağımız maçta yanımızda görmek istiyoruz. Her hafta yanımızdalar, onların desteğini arkamızda hissediyoruz ama bu haftaki maçın önemli pek anlatmamıza gerek yok. Final niteliğinde bir maç. İnşallah onların bize vereceği ekstra bir güçle biz de takım arkadaşlarımız olarak sahada birlik, beraberlik, kenetlenmemizin sonucuyla final niteliğindeki olan Serik maçını kazanıp ikinci yarıya çok avantajlı bir şekilde girip inşallah şampiyonluğumuzun ilk adımını bu hafta sonu taraftarlarımızla beraber atmayı düşünüyoruz.
Bu hafta dediğim gibi Afyon halkımızdan da tek ricam centilmenlik içinde geçin bir maç. Taraftarlarla veya rakip oyuncularla asla taşkınlık çıkarıp da sahaya herhangi bir şişe, pet şişe falan gibi şeyler atmasınlar. Çünkü önümüzde uzun bir maratonumuz var. İkinci yarı bizi bekleyen 7 hafta çok zorlu maçlar bizi bekliyor ve taraftarlarımızın her zamanki olduğu gibi gücüne ihtiyacımız var. Bu hafta ve gelecek haftalarda da onların desteğine ihtiyacımız var. Hafta sonu bütün Afyon'u Afyon Atatürk Stadyumu'nda bekliyoruz.
Bütün Afyon Afşarspor taraftarı olarak büyük küçük demeden herkesin gönül verdiği soğukta, kışta, yağmur demeden gelen büyüklerimize hepsini sahamıza pazar günü 1.30'da maçta bekliyoruz. Saygılar.
Merhabalar, ben Afjet Afyonspor'un masörüyüm. Bu hafta sonu ilk yarının son maçı. Serik Belediyespor'la oynuyoruz. Zorlu bir karşılaşma olacak. Her iki tarafa da başarılar diliyorum. Tabii gönlümüz Afyonspor'un kazanması. Fair play çerçevesi içerisinde güzel bir maç diliyorum. Bütün taraftarlarımız da